Hoş geldiniz. Nasılsınız Fatih?
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Ne yapıyoruz bugün? Ne konuşuyoruz?
Bugün internet reklamcılığı hakkında sizlerle biraz sohbet etmek istiyoruz.
Süper. İnternet reklamcılığı. Yani güzel olur. Ne konuşacağız? Soralım. Ben de cevaplamaya çalışayım.
O zaman genel sorulardan internet reklamcılığı nedir olarak başlayabiliriz. Genel bir soru.
Nedir? Yani bir ürün, bir hizmet, bir ticaret yapmaya çalışan ya da ne bileyim bir sosyal sorumluluk, STK, her ne iş yapıyorsanız kendinizi duyurmak isterseniz eskiden ne yapıyorsak hala yapılan reklam yöntemleri var biliyorsunuz. Televizyon, radyolar, çok okunmasa da gazeteler vesaire bunlar halen reklamlarla dolular. Bunun artık yeni mecrası, artıktan kastımız neredeyse 30 yıl oldu internet var hayatımızda. İnternette de reklam yapmak zorundayız. Şu anki konjonktürde internetsiz bir hayat yok. İnternette hayat olmayınca o zaman reklamın internet versiyonu da olmak zorundaymış. Yani her ne iş yapıyorsak onu internette duyurmamız şart.
Kullanmamamız bir söz konusu olabilir mi hocam sizce?
Yani kullanmamak demeyelim de
Daha az kullanmak da diyebiliriz.
tercihleri tercih yani mesela şimdi reklamı örnek veriyorum işte 100 birim üzerinden düşünürsek işte ben sektörüme göre konuma göre tercihimi işte büyüklük küçüklük firma neyse artık büyük bir kısmını örnek veriyorum. Televizyonda reklam veriyormuşum. Misal olarak söylüyorum. İşte az bir kısmını radyoda veriyormuşum. Yani hiç yapamam diye bir şey yok. Yapmak zorundasın artık. İnternette olmayan kişi sayısı çok az. Akıllı telefon olmayan kişi sayısı çok az. Belli bir yaşın altındaki herkesin interneti, akıllı telefonu var. O zaman internet reklamcılığı yapacaksınız. 2 kere 2 4. Ama orta, küçük, yeni girişimlerin hepsinin reklama muhtaç olduğu kesin. İnternet reklamcılığı da bunun artık zirvesinde. Burada tabii şeyi de söylemek lazım. Yani diğer medyaların, reklamların maliyetleri yani internet reklamcılığı o burası da çok uygun, ucuz denemez ama diğerlerine göre çok daha ekonomik. Yani bir televizyon reklamı, bir radyo reklamına göre ya da bir basılı reklama göre Ya da ne bileyim bir kartvizit basmak bile bir reklamdır. Benim kartvizitim buyurun demek. İşte bir matbaadan başka bir reklam kağıdı basmak, onu dağıtmak, bu eforlar farklı bir konu. Bir marketiniz var. Kapı kapı dolaşıp insert dediğimiz o şeyleri dağıtabilirsiniz. Biliyorsunuz bu discount marketler, işte A101 BİM'ler vesaire artık eskisi gibi kağıt basmıyorlar. Denk geliyor muyuz bilmiyorum. Artık internette var diyor. Benim diyor işte bu hafta fırsatlarımda bunlar var gibi.
Evet.
İşte onlar yavaş yavaş azalıyor. Yani internet reklamcılığı aldı başını gidiyor.
Peki hocam sizce türleri nelerdir internet reklamcılığının? Bu tür alanlar.
Tabii ki sosyal medya. Yani sosyal medya, arama motoru, işte Google uzun yıllardır hayatımızda var. Google reklam sistemleri AdWords diye geçiyor. Reklamları var, kelime reklamları. YouTube üzerinden görsel video reklamları var. YouTube'la beraber sosyal medya reklamlarına işte Meta dediğimiz Instagram, Facebook ve Twitter tarafı var. Şimdi X diye geçiyor biliyorsunuz. Bunların hepsinde iyi kötü olmak durumundasınız. İşte TikTok artık var. Sosyal medyanın ve arama motorunun çok Türkiye'de yaygın olmamakla beraber işte Yandex ve diğer arama motorları da reklamları var. Bunların hepsi zaman zaman denenebilir ama konunuza göre, yani benim konuma göre arama motoru daha iyi diyebilirsiniz ya da konuma göre sosyal medya daha iyi diyebilirsiniz. Orada tabii verdiğiniz ürün ya da hizmete göre tercih etmek gerekir.
Peki sizce avantajları ve dezavantajları ne şekildedir?
Ya reklamın dezavantajı olmaz. Yani öyle bir durum var.
Peki burada reklamın
Yani reklamın iyisi kötüsü olmaz diye bir şey var ya.
evet kötüsü olmaz mı?
Yani reklamın dezavantajı olması için kendinizi batıran, ekonominizi bitiren bir şey yapmış olmanız lazım. Yani yıllar önce MediaMarkt gelmişti Türkiye'ye. Kapılar kırılmıştı. Sanki kıtlık var gibi teknoloji satışı olmuştu. Hatırlayanlar bilirler. Ama kötü bir ünvanla gelip ama herkese duyurdu kendini. Ben böyle bir iş yapıyorum dedi. Yadırgayanlar çok fazlaydı. Alanlar da vardı. Bir cihazı işte 100 liraya alacağınızı işte ne bileyim 20-30 liraya veriyordu. O da onun zarar ile sattığını düşündüğümüz aslında reklam ücretiydi. Yani reklama yatırdığı paraydı. Dedi ki bu ürün normalde 100 lirayken 20 lira, bende de 100 tane var, örnek veriyorum. Oradaki aradaki o anlatmaya çalıştığımız 80 lirayı aslında reklama gömmüş oldu. Bir 10-20 lira da onu anlatmak için harcamış olsa, o malları bedava dağıtmış gibi olsa ama içeri giren o mal dışında bir şey var mı diye baktı.
Evet.
İşine gelen bir şey varsa aldı. O gün gitmiyorsa bir hafta, 10 gün, bir ay sonra gitti. Alacağını aldı ve şu anda markanın geldiği yerde biliyoruz.
Yani kendi markamızın stratejisini de kendimiz yapabiliriz gibi bir anlam çıkartabiliriz.
Öyle olacak tabii ama burada danışmanlar da yararlanabilirsiniz. İşte bizim yaptığımız iş biraz böyle bir iş. Bizim işdeyeter platformunda danışmanlar var. Teklifler alabiliyorsunuz.
işdeyeter.com sayfasına giriyoruz. Dijital işler alanına tıklıyoruz. Açılan sayfada istediğimiz alanı bulup ben şu anda internet reklamcılığı için teklif almak istiyorum. Açılan alanda formu dolduruyoruz. Numaramızı girip talebi gönder adımından ücretsiz teklif alabiliyoruz.
Her işin bir uzmanı, bir tecrübelisi var. Kendi başınıza girerek biraz fazla para harcayabilirsiniz. Başarılı olabilirsiniz, başarısız olabilirsiniz. Orada destek almak güzel olur. Yani bir akıl akıldan üstündür. Durumun ötesinde tecrübe de iyi bir şeydir. Örnek veriyorum, siz halı satıyorsunuz ya da halı yıkamacısınız, neyse artık sektörünüz. Onun iyi taraflarını, kötü taraflarını işte biz bilişimle alakalı kişiler nereden bilebiliriz ki? İşin ustası sensin yani. Halı yıkarken halının temizliğinde ya da satarken ki tabiri caizse esnaf ağzıyla raconunu biz bilmeyiz. Ama bu taraftaki raconu da sen bilmezsin. Ona destek almakta fayda var. Bizim sistemde de bunlar için güzel bir teklif al butonu var. Arkadaş basarsa karşılığını görür diye düşünüyorum. Onu da bir şey yaparsınız, ekrana koyarsınız.
Teklif al <laughs> Tabii ki hocam.
<laughs>
Teklif al butonuna bastığımız zaman herhangi bir ücret ya da bu 4 teklif al ya da 3 teklif al gibi bir anlam vardı sitenizde gördüğümüz. Bunlarda herhangi bir ücret ödüyor muyuz?
Diyor, zaten ücretsiz diye yazıyor çoğu yerde.
Tamam.
Ücretsiz bir şekilde teklifler geliyor. Onun karşılığında diyorsunuz ki ben bu işi işte A firması, B kişisi ya da freelancer neyse işte her biri farklı rakamlar söyleyebiliyor. Aynı şeyler söyleyebiliyor. Siz hangisini seçerseniz onunla ilerlersiniz. Seçmeyebilirsiniz yani. Çok da önemli değil.
Tamamdır. Teşekkür ederiz hocam.
Evet ama reklam güzel bir şeydir. Şu anda da yaptığımız şey de bir çeşit reklama giriyor. Yani bizi şu an izleyen birileri olursa o kişiler de bu konuyu hem anlamış olacaklar hem de bizim de reklamımız olmuş olacak. Bence önemsenmesi gereken bir şey.
Doğrudur.
Farklı bir şey yoksa.
Peki, bağlantılı reklamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani birbirini tamamlayan reklamlar da diyebiliriz.
Yani tabii yani şimdi sizin şey gibi düşünün. Yani bir market ya da semt pazarına gittiniz. Bir sebze alırken hemen diyorlar ki meyve de satıyorum. Yani hiç farkı yok. O meyveyi satıyorum demezseydi o meyveye sen bakmayabilirdin. Gözüne ilişmeyebilirdi. Ya da değişik bir mevsim geçişi varmış. Yeni bir sebze ya da meyve gelmiş. Onu görmeyebilirdin. Bağlantılı reklam da bunun mantığıyla aynı. Yani onu senin fark etmen için yapılan bir çalışma, bir düzenek. E, İnternet reklamcılığında bir de şu taraf var. Size zengin olacağınızı vaat eden tüm reklamların dolandırıcılık olduğunu unutmayın.
<chuckles>
Tek bir şekilde söyleyebilirim ki zengin olacağınızı vaat eden adam nerede? O niye zengin değil? Yani ben şöyle yaptım, şöyle oldu, böyle yaptım, böyle oldu. İnternet reklamcılığında işte bir tane markayı aldım, işte 100 TL ile 1 milyon lira ciro yaptım falan gibi bir sürü video göreceksiniz. İnanılmaz, inanılmaz videolar var ve ekran görüntüleri, videoları paylaşıyorlar. Ben bakıyorum, sosyal medya hesaplarının takipçilerine bakıyorum. Tırt. Kendi şeylerine bakıyorum. Evet, kanallar var, o şeyler, uğraşanlar var. Ama yani bir mantığı yok. Yani gerçekten bir markaya yüz binlerce ciro yaptıranlar var. Ama onlar öyle şeyler söylemiyorlar. Yani onun için onların altında güzel yorumlar yazıyorlar. Benim aile dolandırıcım var, teşekkürler. Ben yeterince dolandırıldım gibi şeyler yazıyorlar. Ben onları gülümseyerek destekliyorum. Gerçekten dolandırılmayın. Yani dolandırılmayın. Bu önemli bir bence ayrıntı olabilir. Size zengin olacağınızı vaat eden herhangi birisi gerçekten zengin mi? Zenginse senin niye uğraşsın? Yani zengin oturup seni zengin edeceğim diye uğraşmaz. O zenginliğe devam eder. Yani bu dünyanın kuralıdır yani bence. Belki bir iki istisna vardır. Onu bilemem. Ya herkesin bir rantı, bir çıkarı var yani.
Teşekkür ederim.
Kusura bakmasın kimse de.
<chuckles>
Burada da mesela bir video çekiliyor. Bu videodan bir beklenti var falan gibi. Herkesin bir rantı, çıkarı var. Olmazsa olmaz bence.
Tabii ki herkes şu an kendi işini yükseltmek olarak reklamları da aslında bu yüzden kullanıyor olabiliyor.
Evet, yani reklamlar. Biz de şu anda mesela bunu işte örnek veriyorum, sponsorlu olmayan bir versiyonuyla çıktık. İşte 100 kişiye, 1 milyon kişiye, kaç kişiye ulaştıysa o ulaşması bizim için bir reklam mesela. Anlatabildim mi?
Orada mesela az önce sordunuz teklif al butonundan bahsettiniz. O bizim işimiz işte. O işe gidiyor vatandaş teklif ala basıyor. Bizim için bir reklam. Ama ben seni zengin edeceğim. Senin cironu işte sıfırdan 1 milyona 10 milyona çıkaracağım falan. Bunlar şehir efsanesi. Yalan dolan yani.
Günümüzde çok fazla dolandırıcılık.
Yapsaydın kendine yapsaydın yani.
Evet, çok fazla arttığı için artık insanlar kolay yoldan para kazanmaya çok çabuk ikna oluyorlar. Sadece dolandırıcılık, bunlara inanmamaları gerektiği.
Bir tanesi de çıkmış işte dünya ekonomisinden bahsetmiş. Amerika şuraya gidiyor, Çin buraya gidiyor. Sen geri kalma şöyle böyle. Videoda böyle özenle dinledim. Güzel edebiyatlar yapıyorlar. Valla zekiler. Zaten dünyanın en zeki tipleri dolandırıcılar yani. Bunlar seni kandıracak ki cebindekini alsın. Yani.
Çok doğru. Kamu spotu olarak dolandırılmamayı da anlatmış olalım bu konuda.
Dolandırılın ya bir de kamu spotunun sonuna şunu ekleyelim. Tecrübe yediğin kazıkların toplamıdır.
<laughs>
Yani biraz kazık yiyeceksin ki tecrübelenesin.
Ama hocam yani bunun işin ucunda da çok fazla bir dolandırıcı olmuyor. Dediğimiz gibi her ailenin kendi içinde bir dolandırıcısı vardır. Farklı kişilere gitmesin bu dolandırıcılık ücretleri.
Ya evet yani yabancı gitmesin ama işte o ailenin içinde şu an sosyal medya, internet reklamcılığıyla alakalı biri yoksa başka birine gider yani.
<laughs>
<laughs>
Tabii ki. Teşekkür ediyoruz hocam bugünkü konuşmanız için. Söylemek istediğiniz farklı bir konu var mıydı?
Ben teşekkür ederim. Yo aynen böyle içimizden geldiği gibi söyledik. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.
Hadi kolay gelsin sağ ol. Görüşürüz.